Gidecek, halk götürecek. A K P gidecek, halk götürecek.
Allahu Ekber!
Hükümet istifa yürüyüşü sonrası olaylar çıktı. İstanbul Kadıköy'deki eylem sakin başlamıştı. Eylemciler Kadıköy Boğa heykeli önünde toplandı. Moda'ya kadar yüründü. Bazı vatandaşlar eyleme evlerinden destek verdi. Pencerelerden tencere, tava ve uydu anteni çalındı. Grubun yürüyüşü başladığı noktada sona erdi. Yürüyüşün ardındansa yaklaşık yüz kişilik bir grup ortaya çıktı. Hasanpaşa'daki AK Parti binasına doğru yürümek istediler. Çevik kuvvet ekipleri eylemcilerin yürüyüşüne izin vermedi. Polis gruba tazyikli suyla müdahale etti. Dağılan göstericiler Bahariye Caddesi üzerinde tekrar toplandı. Çevreden söktükleri taşlarla tramvay yoluna barikat yaptılar. Polisin müdahalesi burada da devam etti. Eylemcilerin ara sokaklara dağılmasıyla olaylar son buldu.